Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız e, Gardırop dergisinde e, derginin kapak yüzü olmuş arkadaşlar ve Özge Yağız'ın çok güzel fotoğraflarını, yepyeni bir fotoğraflarını dergide paylaşmışlar. Özge Yağız ona verilen soruları cevaplamış. Dün, dün bununla ilgili sizlerle videoyu paylaşmıştım. Şimdi ise Özge Yağız'ın güzelliğinden konuşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, e, makyajsız da güzel görünen Özge Yağız. Arkadaşlar, hiçbir estetik yok ve güzelliğiyle e, herkes tarafından kıskanılmış. Arkadaşlar, e, Alem dergisinde Özge Yağız'a e, röportaj ve ve çok güzel e, sorular e, sormuşlar ve Özge Yağız cevaplamış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.